Hello everyone, welcome to my English lesson. Herkese merhabalar. İngilizce dersime hoş geldiniz. yedinci sınıflara yönelik çalışmalarımız başladı. Bu bizim ilk videomuz, yani birinci ünite çalışmamız. Ünitemizin adı Appearance and Personality, yani dış görünüş ve kişilik. Hazırsanız artık dersimize başlayalım. Sevgili gençler, yedinci sınıf derslerimizi biz Kurmay Yayınları'nın More and More serisiyle sürdüreceğiz. Practice Book kitabını baz alarak ilerleyeceğiz. Birinci ünitemiz Appearance and Personality. Sevgili gençler, Appearance and Personality ünitesinde biz kişileri, şahısları tanımaya çalışacağız. Öncelikle appearance ile bu kişilerin dış görünüşlerini tanıyacağız. Yani burayı gözlerimizle görüp tarif etmeye çalışacağız. Personality'de ise arkadaşlar kişiliklerini tanıtmaya çalışacağız. Burada da bizim gözlemlerimiz devreye girecek. Her ünitede bizi bir grup kelime karşılayacak. Önemli kelimeler şeklinde. Sizler bu ekranı durdurup kelimelere tek tek göz atabilirsiniz. Ben ünitenin içerisinde zaten bu kelimelerle ilgili çalışmalar yapacağım. Bir de expressions denen bir bölüm de olabiliyor. Yani bazı ifadeler, kalıplar. Şimdi birinci sayfadan başlayalım. İlk anlatacağımız konu bu ünitede physical appearance, yani fiziksel görünüş. Ne demiştik? Gözlerimizle görüp tarif edebildiğimiz kategori bu arkadaşlar. İlk başlığımız hair, yani saç. Saç kendi içerisinde üç alt başlığa ayrılıyor. Saçlar önce uzunluklarına göre değerlendirelim. Length uzunluk. Short hair kısa saç, long hair uzun saç, bir de bald var, kel. Style, stillerine göre de saçlar değişiyor. Wavy hair dalgalı saç, straight hair düz saç, curly hair ise kıvırcık saç. Saçlarla ilgili son kategorimiz color, yani renkler. Blonde hair sarı saç, E harfi de gelebiliyor sonuna. Brown hair kahverengi saç. Dark hair koyu saç. Siyah saçlar için de genelde kullanılıyor ama e, diğer renklerin koyu halleri de belirtilebiliyor. Red hair, red hair kırmızı ya da kızıl saç ve gray hair gri saç.
Wear kelimesini kullanarak tarif ettiğimiz iki tane özelliğimiz var. Wear a headscarf, başörtüsü takmak. Wear glasses ise gözlük takmak şeklinde. Weight'e gelelim. Weight kilo demek. Bu kategoride de kiloları öğreneceğiz. Slim, thin. İkisi de zayıf demek. Of medium weight. Orta kiloda. Bakın weight kilo kategorisi için kullanılan bir başlıktı. Burada da geldi. Medium orta kilo olmuş oldu. Plump, tombul, fat, şişman ve well built ise yapılı, kaslı şeklinde. Age'e gelelim. Age'de yaş kategorisi var. Baby bebek, young genç, middle aged orta yaşlı, child çocuk, old ise yaşlı şeklinde. Gözler var arkadaşlar. Gözlerde blue eyes, mavi göz, brown eyes, kahverengi göz, green eyes, yeşil göz. Hazel eyes var burada. Buna dikkat edelim. Bu da ela göz demek. Son olarak bir de height'i inceleyelim. Boy, short, kısa, of medium height, tıpkı kiloda olduğu gibi medium geldi. Orta boyda, tall ise uzun. Şimdi bunlarla alakalı alıştırmalar yaparak ilerleyelim. Look at the pictures, resimlere bakın and circle the correct one, doğru olanı işaretleyin. Evelyn is fat mi, well built mi? Tabii ki well built olacak. Fat şişman demekti. Jeff is bald, Jeff is young. Jeff burada arkadaşlar bald olacak. Kel. Young olursa genç olurdu. Açalım. And Luke has got big brown eyes, hazel eyes. Burada brown arkadaşlar. Kahverengi gözleri var. Dörde gelelim. Lucy is short and slim mi? Tall and slim mi? Slim zayıf demekti. Bir de boyunu istiyor bizden. Tabii ki tall olacak. Uzun. William is middle-aged mi? Orta yaşlı mı yoksa old yaşlı mı? Yaşlı arkadaşlar. Nora wears a headscarf, glasses. Burada wears var. Takmak. Acaba headscarf mı yoksa glasses mı? Headscarf başörtüsü. Glasses da gözlük. Resimde gözlük olduğu için tabii ki gözlük olacak. Evet sevgili gençler, physical appearance ile ilgili bilmemiz gereken bazı kurallar var dış görünüşü tarif ederken. Öncelikle saç ve göz renginden bahsedelim. Eğer bir kişinin saç veya göz renginden bahsediyorsak, yani bu durum Mesela hair veya eyes'larından bahsediyorsak bizim kullanmamız gereken have got ve has got kalıpları var. Öznemiz he, she, it olursa has got, diğerleri olursa have got gelecek. İnceleyelim. I have got blonde hair and blue eyes. Burada hair ve eyes yani saç ve göz renginden bahsettiği için have, has got'tan biri gelecek. Öznemiz I olduğu için I have got. Yani benim diyor sarı saçım ve mavi gözlerim var. Şimdi öznemiz bu kez she olduğunda has got devreye girecek. Aynen. Peki saç ve gözden mi bahsediyor? Bakın yine hair, saç ve eyes gözden bahsediyor. Koyu koyu dalgalı saçları ve kahverengi gözleri vardır şeklinde. Bir de arkadaşlar eğer boydan, kilodan veya yaştan bahsediyorsak, yani saç ve gözün dışında kalanlarından bahsediyorsak bu kez am, is, are kardeşlerini kullanıyoruz. Bunlar geçen senelerden de bilginiz olan şeylerdir. I'de am geliyor, he, she, it'te is geliyor, we, you, they'de de are geliyor. I am short and plump. Ben kısa ve tombulum. Burada tombul balık etliyim diye de çevrilebiliyor. He'de is geliyor. He is tall. O uzun ve zayıftır. Arkadaşlar eğer biz bir kişinin dış görünüşünü merak ediyorsak ve bunu soruyla soracaksak nasıl soruyoruz? What does she ya da he look like? Burada look like yan yana gelirse unutmayın, look like muhakkak o arkadaşlar dış görünüşüyle alakalı size bir soru soruyor demektir. Sadece like gelirse bu ayrı. Bunu ileride göreceğiz. Ama look ve like dış görünüş. Hatta ben okulda anlatırken bu look'un içerisindeki o harflerini göz, saç şeklinde de şekillendiriyorum ki dış görünüş akıllarına gelsin. Bir örneğimizi inceleyelim. Mesela what does Sam look like? Bakın burada Sam adında bir kişi var. Bunun look like'ını yani dış görünüşünü bize soruyor. Look like. Tarif ederken he is short and slim. Dış görünüş kısa ve zayıftır. He has got brown hair and brown eyes. Kahverengi saç ve kahverengi de gözleri vardır. Az önce öğrendiğimiz kalıp da burada. Mesela has got saç ve gözden bahsederken kullanıldı. Diğerlerinde ise am, is, are geldi. Gençler e, bazen Ayrı ayrı cümlelerde bir kişinin dış görünüşünü belirtmek yerine with kullanarak onları bir araya onları bir araya getirip tek cümlede kullanabiliyoruz. Bunu da with ile yapacağız. Mesela şimdi bir tarafta Henry is tall and slim diyor. Henry uzun ve zayıftır. Diğer cümlede yine Henry'den bahsediyor. Bu kez has got short curly hair, kısa kıvırcık saçları and blue eyes ve mavi gözleri var. Bakın iki tarafta Henry'den bahsediyor. Şimdi iki tarafta Henry'den bahsettiği için biz bunu tek cümlede nasıl birleştirebiliriz? Önce e, uzun ve zayıf olan kısmı yazıyoruz. Yani am is are'lı kısmı yazıyoruz sevgili gençler. Henry is tall and slim. O uzun ve zayıftır. Ardından with kelimesini bırakıyoruz. İle anlamına geliyor. Daha sonra diğer kısımda da saç ve göz olan bölümü ekliyoruz. Şu kısmı kaldırıyoruz. Bunun yerine with'i bırakarak cümlenin geri kalanını yazıyoruz arkadaşlar. Cümlemiz tek bir yapı haline geldi. Henry, buradan sondan da çevirebilirsiniz. Mavi gözleri ve kıvırcık kısa saçları ile zayıf ve uzundur. Aslında İngilizce cümleler sondan çevrilince çok daha sağlıklı olur. Bu da aklınızda bulunsun. Şimdi de arkadaşlar sıra personality'ye geldi. Buraya kadar biz dikkat ederseniz saç, göz, boy, kilo, yaş bunlar gözlerimizle e, yorumlayıp fikir belirttiğimiz şeylerdi. Şimdi ise gözlemlerimizle belirteceğimiz kategori geliyor. O da personality, kişilik. Bunun sorusuyla başlamış. Bakın diyor ki what is he like, what is she like? Appearance'da, dış görünüşte look like'ı kullanmıştık. Burada arkadaşlar am is are'la beraber like geldiği zaman biz bunun kişiliğini soruyoruz. Bakın burada look like yok. O nasıl biridir? Peki gözlem derken hocam, yani bir kişinin cheerful, neşeli olduğunu anlayabilmeniz için onunla bir süre bulunmanız gerekiyor. Generous, cömert demek. Yine aynı şekilde onun bir paylaşımda bulunduğunu gözlemlemeniz gerekiyor ki onun kişiliği, generous kişiliğini öğrenebilirsiniz. Outgoing, sosyal, dışa dönük, serious, ciddi, stubborn, inatçı, talkative, konuşkan, <laughs> geveze de olabilir. Shy, utangaç, polite, kind, iki kelime de kibar. Hardworking, çalışkan, clever da zeki. Clumsy, sakar. Helpful, yardımsever. Punctual, dakik. Smart, Akıllı, thoughtful, düşünceli, upset, üzgün, social, sosyal, relaxed, rahat, honest, dürüst, easygoing, uysal, friendly, arkadaş canlısı, lazy, tembel, selfish, bencil, funny, komik ve worried da endişeli. Böylece bir sayfa dolusu arkadaşlar kişilik özellikleriyle alakalı kelimeler öğrendik. Şimdi bunlarla şimdi de bunlarla alakalı bir alıştırma yapalım isterseniz. Birinci cüm, birinci resme bakıyoruz. Halıya takılmış. Artık halıya da ancak sakar olursanız takılırsınız, değil mi? Clumsy olacak arkadaşlar. İkinci resimde eşyasını vermiyor. O zaman bencil, selfish olacak. Üçe geliyoruz. Yaklaştıralım şöyle. Bakın burada da arkadaşlar generous, cömert, parçayı elindekini bölmüş, bölüştürmüş. Dörtte görme engelli bir arkadaşını e, karşıya geçiriyor. Bu da onun polite, kibar olduğunu gösterir. Burada da arkadaşlar bir inatçı resmi görüyoruz. Stubborn ve son olarak da evet kelimesi, burada da hardworking kelimesi bizi karşılıyor. Sevgili gençler, biraz da örnek cümleler içerisinde görelim bunları. Mesela hello, I am Nick, ben Nick. I always take care of other people. Ben her zaman başkalarına önem veririm ve share, paylaşırım. Bakın anahtar kelimelerimiz aslında bazı kişilerin özellikleri ortaya çıkaracaktır. Share, paylaşmak, eşyalarımı e, paylaşırım diyor her zaman. Fakat benim kardeşim, aa, <laughs> bir özelliği var burada, şikayet var, şikayet. Evet, aynen. Fakat benim kardeşim maalesef bu konuda bencil diyecek arkadaşlar. Selfish. Neden? Çünkü diyor ki he doesn't like, o sevmez paylaşmayı. Hmm, hadi öyle olsun bakalım. I'm Laura, ben Laura. I am diyor ve bir ifade kullanıyor. Kendini tarif edecek. Nereden anlayacağız biz bunun kişiliğini? Bakın devamında I like helping people. Ben insanlara yardım etmeyi severim ve paylaşmayı severim. I buy presents. Ben hediyeler alırım arkadaşlarıma. O bu bayağı generous'mış, cömertmiş arkadaşlar. Hello, I am Betty. I have got a lot of friends. Merhaba, ben Betty. Benim pek çok arkadaşım vardır. But benim fakat diyor benim kuzenim doesn't have many friends. Pek çok arkadaşı yoktur. Çünkü o oldukça shy, utangaçtır. I'm Olivia. Merhaba, ben Olivia. I'm happy person. Çok mutlu bir kişiyim. But fakat benim kız kardeşim yine bir şikayet geldi.
Bir özellik muhtemelen ciddi diyecektir. Ben mutluysam o çok ciddi duran birisidir. Serious. She doesn't make jokes. Şaka yapmaz. And rarely smiles. Nadiren güler. Bunlar serious özelliği. Hello, I'm Emily. Merhaba, ben Emily. My mother thinks I am a little. Benim annem düşünüyor. Benim birazcık nokta nokta olduğumu düşünüyor. Çünkü, evet bakalım. Sometimes, bazen break things in the kitchen. Mutfakta bazı şeyleri, bazen mutfakta bir şeyleri kırıyorum dediğine göre clumsy, sakar. Annem biraz olduğunu düşünüyor ama bir annene sormak lazım. Evet, bakalım başka neler var. Mesela my name is Carol. Benim adım Carol. I am diyor. Bir özelliğini belirtmiş. Henüz bilmiyoruz. I have got a lot of friends. Benim pek çok arkadaşım vardır diyorsa o zaman outgoing arkadaşlar. Dışa dönük. I'm Kevin. Ben Kevin, yine bir özelliğinden bahsedecek. Devam ediyoruz. I always go to school on time. Evet, güzel, kritik bir kelime. On time, zamanında demek. Ben okula her zaman zamanda giderim. O zaman punctual, dakik. I'm Kelly. Ben Kelly. I am yeni bir özelliğini vermiş. Devamından öğreneceğiz. Ben genellikle I get high marks. Yüksek notlar alırım. Evet. I love solving problems. Ben problem çözmeyi çok severim. Bu da onun arkadaşlar zeki olduğunu gösterecektir. Yani smart. Devam edelim. Hello, my name is Alice. I am because I never tell lies. Burası önemli. I, çünkü ben never, asla tell lies, yalan söylemem. Bu da benim dürüst olduğumu gösteren bir ifadedir. Peki ben ne yaparım? I always, her zaman tell the truth. Doğruyu söylerim. Evet, my name is Alex. Benim adım Alex. I am yine bir özelliğinden bahsediyor. I always do my homeworks. Her zaman ödevlerimi yaparım and study a lot ve çok çalışırım. Hard working arkadaşlar. Demek ki bu çalışkan. Sonra da çalışmayı, okumayı seviyor falan diyor. Ve son olarak Brad'e gelelim arkadaşlar. Brad never change my ideas easily. Aa, bak ne diyor? I never, ben asla değiştirmem my ideas, fikirlerimi kolay kolay değiştirmem. O zaman sen inatçısın Brad. Yani stubborn. Evet. Böylelikle arkadaşlar biz e, personality ile alakalı da bir güzel çalışma yapmış olduk. Bu ünitede göreceğimiz son bir konu var sevgili gençler. O da comparatives, karşılaştırmalar. Şimdi biz artık bir kişinin dış görünüşünü, kişiliğini az çok öğrendik. Bununla beraber karşılaştırmalar da devreye girecek. İşte Nick Emily'den daha çalışkandır gibi. Ya da e, Jack Nilsson'dan daha uzundur tarzında karşılaştırmalar göreceğiz. Peki bunları nasıl yapacağız sevgili gençler? Karşılaştırma yaparken sıfatları kullanacağız. Uzun, kısa, çalışkan, işte sakar, dürüst gibi sıfatlarımızı kullanacağız. Bunun birkaç kuralı var arkadaşlar. En e, belirgin iki kuralından, ana kuralından bahsedeyim. Diğerleri onun alt kuralları olacak. Birincisi, kelimemizin sonuna er ve than gelmesidir. İkincisi ise arkadaşlar başına more, sonra kelimemiz, sonra than gelmesidir. Peki nasıl olacak? Bakalım. İnceleyelim arkadaşlar. Mesela bu tarafta Lily var. Diğer tarafta Arthur var. Bir karşılaştırma söz konusu. Karşılaştıracağımız sıfatımız uzunluk. Şimdi Lily is dedik, uzun diyeceğiz. Bakın eğer kelimemiz tek heceden oluşuyorsa kelimemizin sonuna er ekliyoruz. Bakın şurada olduğu gibi. Devamına da than yazıyoruz. Sonra karşılaştıracağımız diğer şeyi yazıyoruz. Bu durumda Lily Arthur'dan daha uzundur şeklinde oldu. Bakın burada başlamış zaten. Bu benim anlattığım kısım. Er takısı ekleniyor sıfatın sonuna. Tall, taller, short, shorter. Peki ya hocam sonunda zaten e varsa e, bu kez de bir daha er eklersek iki tane e olmuş olur. Burada tasarrufa gidiyoruz gençler. Zaten er var diyor. Yani sonuç itibariyle sonu yine er'le bittiği için ikinci bir e'ye gerek yok demek istiyor. Large geniş, larger daha geniş, nice hoş, nicer daha hoş şeklinde. Peki ya sonunda y ile bitiyorsa kelimemiz, Y harfiyle bitiyorsa ve Y'den arkadaşlar önceki harfte bakın D harfi gelmiş, sessiz. Burada önceki harf N harfi gelmiş, sessiz. Bu kez arkadaşlar Y harfini bir atıyoruz. Sonuna I R getiriyoruz. Şu şekilde. Tidy düzenli, tidier daha düzenli. Funny komik, funnier daha komik şeklinde. Bir de arkadaşlar son üç harfi şu kuralla geliyorsa, yani sessiz, sesli, sessiz. Son üç harf sessiz, sesli, sessiz. Bu kez arkadaşlar bir harfta biz ekleyeceğiz. Hot, hotter. Burada bakın bir T harfi gelmiş. Bakın burada bir T harfi fazladan gelmiş. Slim, slimmer. Sonundaki harf çoğalmış. Bir M harfi de biz eklemiş olduk. Son harfin aynısından bir tane de biz ekliyoruz yani. Burada da arkadaşlar birden fazla heceli, yani az önce yukarıda belirtmiştim. Er than, more than. Şimdi more than'e geldik. Kelimemiz uzun. Yani e, birden fazla heceli ise beautiful. Bu kez arkadaşlar artık sonuna er eklemiyoruz. Baş tarafına bir more ekliyoruz. Bu kadar. Beautiful güzel, more beautiful daha güzel. Punctual dakik, more punctual daha dakik. Arkadaşlar son olarak, evet üst üste geldiğinin farkındayım. Örneklerle inceleyince inşallah biraz daha anlaşılacaktır. Bu karşılaştırmalarda bir de hiçbir kurala uymayan, yani bizim anlattığımız er than, more than kuralıyla hiçbir alakası olmayan birkaç sıfatımız var. Onlardan biri good, iyi demek. Normalde bunun sonuna bizim er getirmemiz lazım. Mesela good.
Kurala uyuyor olsaydı sonuna er getirip şu şekilde bağlayacaktık. Ama bu sıfatlar, bu kelimeler diyor ki biz bu kurallara uymayız kardeşim. Bizi başka forma dönüştürmen gerekiyor. Good iyi, better daha iyi. Bad kötü, worse daha kötü. Much ya da many çok demek, more daha çok demek. Little az, less daha az. Far uzak, farther ve further daha uzak. Dikkat ederseniz sevgili gençler, şu kelimenin bu kelimeyle hiçbir alakası yok. Ya da bunun bu kelimeyle. Bunları ezberlememiz icap edecektir. Zaten bu tür ifadeleri karşılaştıkça daha iyi öğreniyoruz. Şimdi artık örneklerine geçelim ve ünitenin sorularına doğru yol alalım. Evet, write the comparative forms of the adjective. Sıfatların diyor comparative formlarını yazın. Old, older. Kelimemiz tek heceli. Kural dışı bir durum yok. Sonuna er ekliyoruz. Bu kadar. Bad. Aa, hocam sanki biz, biz bunu en sonda e, gördük. Yani düzensiz kategoride. Aynen öyle. Worse geliyor arkadaşlar. Kural dışı. Talkative. Birden fazla heceli. Başına more getireceğiz. More talkative olacak arkadaşlar. Honest. More honest. Slim. Slimmer. Sonuna er getireceğiz. Ama unutmuyorduk. Son üç harfli, son üç harfi sessiz, sesli, sessiz ise bir tane de sonu harflerin aynısından biz ekliyorduk. Thin, thinner. Aynı mantıkla geldi. Good, düzensiz kelime, dikkat ediyoruz. Better olacak. Funny, funnier. Sonunda Y harfi düşmüş, yerine i gelmiş. Buna da dikkat edelim. Important, uzun, birden fazla heceli. More important. More stubborn. Yani önemli, daha önemli. İnatçı, daha inatçı. Yakışıklı, handsome, more handsome, daha yakışıklı. Fast, faster, daha hızlı. Selfish, bencil, more selfish, daha bencil. High, yüksek, higher, daha yüksek. Far, kural dışı, dikkat ediyoruz. Farther ya da further gelecek. Lazy, tembel, lazier, daha tembel. Bu şekilde de örneklerini incelemiş olduk. Evet, bir de birkaç tane de şuradan yapalım. Beautiful'ı getireceğiz. The princess, bu tarafta prenses var, diğer tarafta cadı var. Prenses daha güzeldir diyeceğiz. More beautiful than. Evet. Bu arada arkadaşlar öznemiz hangisi ise onu vurguluyoruz. Daha güzel olan hocam hangisidir? Ben karıştırıyorum, acaba prenses mi oldu, witch mi oldu? Öznemiz princess, yani başta karşımızı, cümlenin başında bizi karşılayan hangi ifade ise sıfat ona aittir. Bunu unutmuyoruz arkadaşlar. Funny, komik, eğlenceli. Bir tarafta Charlie var, bir tarafta Robert var. Demek ki Charlie daha komik diyeceğiz. Funnier than arkadaşlar. Evet. Melissa is more hardworking than Joe. Melissa Joe'dan daha çalışkandır. Outgoing. Louis more outgoing than Kate. Bunlar da arkadaşlar birden fazla heceli olduğu için more geldi başlarına.
Louis Kate'den daha dışa dönük, sosyaldir şeklinde. Şimdi de ünitemizle alakalı bir soru çalışması yapalım gençler. Mesela I think, bence, is more important than appearance. Nokta nokta olan şey dış görünüşten daha önemlidir. More important. Personality arkadaşlar. Zaten ünitemiz iki kategoriydi. Bir appearance, diğeri personality. Yani diyor ki bence diyor kişilik dış görünüşten daha önemlidir. Do you know the singer? Sen şarkıcı Ariana Grande'ı biliyor musun diyor. Tanıyor musun diyor. Yes. Evet diyor. She is a, bakın bir kişi özellik belirtecek burada. Şöyle şöyle bir kişidir diyecek. Because, çünkü she smiles all the time. Her zaman gülümser. Bu durumda gözlem yapmış. Onun her zaman gülümsediğini anlayınca cheerful gelecek arkadaşlar. Neşeli bir kişidir şeklinde. Polite kibar, punctual dakik, clever zeki, bunlar uymuyor. I'm a funny and, ben komik ve nokta nokta bir kişiyim diyor. I, ama biz bilmiyoruz hangi özelliği sahip. Devamında, devamından anlayacağız. I have got a lot of friends. Pek çok arkadaşım vardır dediğine göre outgoing arkadaşlar. Dışa dönük, sosyal. Punctual dakik, selfish bencil, stubborn inatçı demektir. Do you know Ron? Sen Ron'u biliyor musun diyor. Tanıyor musun? What does he look like? Bakın arkadaşlar yine geldi. Anlatmıştım size. Look like dış görünüşünü soruyor. Evet diyor, ben onu tanıyorum diyor. Onun diyor uzun, düz sarı saçları ve mavi gözleri vardır. Saç ve gözden bahsettiği için de has got geldi. Bu kuralları da hatırlayarak ilerleyelim. Uzun düz sarı saç, mavi göz. Evet, çıktı ortaya arkadaşlar. C şıkkı. Bakın şurada. Tamam. Sam. What does Jenny look like diyor. Jenny'nin dış görünüşü nasıldır? She has got dediğine göre ya saçtan ya gözden bahsedecek. Bakın devamında zaten saç var. Uzun, nokta nokta ve sarı. E saça baktığımız zaman düz arkadaşlar. Straight olacak değil mi? Uzun, düz, sarı saçları. Tamam. Simon always comes to work on time. Anahtar kelimeyi hatırladınız. On time. Simon her zaman işe, iş yerine zamanında gelir. O zaman punctual arkadaşlar. Punctual bir kişiliğe sahiptir. Değil mi? Aynen. My brother is very, benim kardeşim çok, kesin yine şikayette bulunacak. <laughs> Bakalım devamında neler var. He doesn't care about other people. Başka insanları önemsemez. Evet. She doesn't like sharing. Paylaşmayı da sevmez. O zaman bencil arkadaşlar. Selfish.
Bu arada diğer şıklarda hardworking, çalışkan, thoughtful, düşünceli, honest da dürüst demek. Do you know my brother? Sen benim kardeşimi tanıyor musun? No, I don't know him. Hayır, tanımıyorum. What does he look like? O nasıl biri yani dış görünüş? Look like. He is and slim ve zayıftır. Burada bu durumda arkadaşlar en güzeli e, boydan bahsetmesidir. Genelde zaten uzun ve zayıf ya da kısa ve zayıf gibi ifadeler kullanılır. Burada tall olacak. Plump, şişman. Hem şişman hem slim olmaz. Easygoing buraya hiç uymaz. Bu easygoing karakter özelliği buraya uymaz. Orta kiloda deyip sonra bir daha zayıf olmaz. Bunlar arkadaşlar zaten e, kiloyu belirten şeyler. Biz kiloyu biliyoruz. Zayıf demiştik. Bize sadece tall kalıyor, uzun. Is Julia? Julia nokta nokta mı? Yes, she is. Evet, o öyle. Neymiş bakalım. She usually get high mark. Ha, yüksek notlar alıyormuş. Evet, o aynı zamanda problemleri de çözmeyi çok seviyor. O zaman bu durumda smart olacak arkadaşlar. Yani Julia e, zeki midir? Evet, öyledir. Yüksek notlar alıp problemler çözüyor. Do you like Peter? Sen Peter'ı sever misin? <laughs> No, I don't. Hayır, sevmiyorum. <laughs> Really? Gerçekten mi? Why don't you like him? Neden onu sevmiyorsun? Because, çünkü, bu arada arkadaşlar why, niçin sorusunun her zaman cevabı because'la başlar. Yani çünkü. E, sebebini açıklıyorsunuz. O şöyle şöyle bir kişidir. Şimdi bakıyoruz. Kibar olup da sevmemek olmaz. Arkadaş canlısı olsa sevmemek, bu da olmaz. Helpful, yardımsever. Bunlar olumlu ifadeler. O zaman cevabımız stubborn olacak değil mi arkadaşlar? Aynen öyle. O inatçı bir kişidir. O yüzden sevmiyorum. Sarah is an woman. Sarah nokta nokta bir bayandır. O yardım etmeyi sever ve paylaşmayı sever. O zaman generous olacak arkadaşlar. Cömert bir bayan. O hediyeler verir arkadaşlarına. Mister Adam is funnier than my father. Mister Adam babamdan daha komiktir. He likes, o sever. Komik olduğuna göre arkadaşlar burada anahtar kelimemiz make jokes olacak. Yani şaka yapmak. Şaka yapmayı sever diyecek arkadaşlar.
Evet sevgili gençler, böylece birinci ünite çalışmamızı da burada tamamladık. Ünitemizle alakalı kelime etkinlik çalışmalarımız yani oyunlarımız videonun açıklamalar kısmında linkler halinde sizinle paylaşılmış durumda. Sizler de o linklere tıklayarak kelime egzersizleri yapar, böylece üniteyi daha da iyi pekiştirirsiniz diye düşünüyorum. İkinci ünitemizde buluşmak dileğiyle kendinize iyi bakın, hoşça kalın.